Lan o memleketten adam mı çıkar ya?
Kardeş, biz Türklerin bir atasözü vardır.
Bir adamın yere yakınsa ondan korkacaksın. Gözleri felfecir bakıyor. Çok sinsi. Ya ne s**sın, o partiye oy mu verilir?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tüm bu sözler ön yargıyla söylenen ancak acı deneyimler sonucu yaşamımıza yön veren inançlardır aslında. Herhangi bir konuda kararsızlık yaşarken, yeni tanıdığımız biriyle iletişim kurarken, iş veya eş anlaşması yapacakken pek çok zaman referansımız olur. İlk intiba insanın bir nevi vitrini kabul edilir ve çok doğru bir atasözü. İlk intiba en iyi intibadır. Edward Lee Thorndike, eğitim psikolojisinin babası olarak tanınan Amerikalı psikolog. İnsanların iyi veya kötü olarak algılanan ilk izlenimlerinin genel karakter değerlendirmelerinde etkili olduğunu ifade ediyor. Hatta bir makalesinde bunu öyle detaylı ele alıyor ki bu tanımlama bugün literatüre halo ve horn etkisi olarak kendine yer buluyor. Halo etkisi kişinin iyi görünümünden etkilenip bunu tüm karakterine mal etme eğilimidir. Horn etkisi ise kötü bir davranışı veya izleniminden etkilenip tüm kişiliğinin bununla değerlendirilmesi tutumudur. Halo etkisinin adı Yunanca'da güneşi veya ayı çevreleyen bir ışık halkası anlamına gelen halo kelimesinden gelmektedir. Aynı zamanda kutsal bir kişinin başının üzerine veya çevresine yerleştirilen bir ışık çemberini ifade eden dini bir kavram olarak da kabul edilebilir. Hani Orta Çağ ve Rönesans dönemi filmlerinde, resimlerde pek çok melek tasvirinde görürüz. Başının üstünde ışık çemberi olan güzel duygular ve niyetler uyandıran beyaz kıyafetli karakterlerde olur. Horn etkisi ise adını İngilizce boynuz kelimesinden alır. Daha doğru ifade etmek gerekirse birçok kaynakta kötülüğün sembolü olan şeytanın tasvirindeki boynuzlarından esinlenilmiştir. Ünlü eğitim psikologumuz Thorndike makalesinde şöyle devam ediyor. Kişiler hakkında değerlendirmeleri yaparken fiziki görünümleriyle zeka, teknik, beceri, çalışkanlık, güvenilirlik gibi birbirinden ilgisiz pek çok özelliğe ilişkin bağlantı kurulur. Bu bağlantıların iyi bir şekilde yorumlanması halo etkisiyle, kötü bir şekilde yorumlanması horn etkisiyle yapılır. Aynı zamanda geçmiş yıllarda bu konuyla alakalı bir de deney yapılır. Bir grup üniversite öğrencisinden orta düzeyde bir makaleyi incelemeleri istenir. Öğrencilerden bir kısmına güzel bir kadının fotoğrafı gösterilir ve makaleyi yazanın o kadın olduğu bilgisi verilir. Diğer bir gruba gösterilen sözde yazar görseli ise güzel kadına kıyasla çok da güzel olmayan birinin fotoğrafıdır. Öğrencilerin makaleyle ilgili yaptıkları değerlendirmede güzel bir kadın tarafından yazıldığına inandırılan grubun puanlaması oldukça yüksekken diğer grup aynı makaleye daha düşük puan vererek değerlendirmiştir. Önyargılar, inançlar, toplumsal normlar insanların ilk intibada değerlendirme yaparken hep kararlarında belirleyici rol oynar. Siyasi tercihlerimiz, alışveriş yaptığımız yerler ve markalar, kullandığımız ürünler ve konuştuğumuz insanlar belki de halo horn etkisiyle yaşamımıza girmiş ve hala yer etmektedir. Şişman birinin tembel olabileceği algısı, hızlı davranan birinin çalışkan olabileceği düşüncesi, yavaş konuşan birinin nazlı ve mızmız yapıya sahip olabileceği inancı hep halo horn etkisiyle ortaya çıkar. Ancak bir düşünmek lazım.
Doğduğu memlekete, tuttuğu takıma ve oy verdiği partiye göre karakteristik hükmünü vermek ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Çoğu zaman bunu yine zaman gösterir. Birini hızlı ve etkili bir şekilde değerlendirmek için kullanılan basit bilişsel bir strateji olsa da HaloHornEtkisi bazen kendi yaşamımıza ilişkin de kararlarımızda belirleyici ve önemli rol oynayabiliyor. Mesela iki farklı sıra varken bizim girdiğimiz sıranın yavaş ilerlemesi ve kuyruğa dönüşmesini "Al işte hayattaki şansın" diyerek yorumlamamız tamamen Horn etkisiyledir. Para çekmek üzereyken bankamatikte para haznesinin çalışmaması, akşamın kör vaktinde girdiğim marketten son ekmeği alamayışımı yaşamımın tamamına vakfetmek ne kadar doğru olabilir ki? Çünkü şükredilebilir hayatımızın içinde bu anlar belki de anımsanamayacak kadar çok küçük bir yer kaplayacaktır. Şayet doğru yorumlamayı başarabilirsem, duygusal birliktelik yaşadığın ya da evlendiğin insanın pek çok olumsuz yanına rağmen bir tane olumlu yanını görüp onunla yaşamaya devam etmeye değer görmek de halo etkisi bir bakıma. Çünkü bonus değerindeki o iyi yan tüm kötülükleri unutturmaya yetiyor belki de. İşte bu nedenledir ki satış stratejilerinde halo etkisini sıklıkla görürüz. Reklam ve pazarlama yöntemlerinde birkaç tane olumlu spesifik bir özellik saptanır, onun üzerine tüm kampanya kurgulanır ve o markayı gördüğünde hemen ilişkilendirilen yanı anımsanır. Verdiğin kararlar ve hayat tamamen senin tasarrufunda. Sana elbette doğru veya yanlış diyemem. Umarım bu video daha sağlıklı kararlar vermende ve ilk izlenimlerin etkisini taşırken doğru adımlar atmanda bir nebze katkı sağlar. Sağlıkla ve sevgiyle kal.